Cennet Komando bale yapmalıydın.
Çocuğum iyi ki gitmiş, vatan kurtuldu diyorum. İyi ki gitmiş.
Biz onu çok seviyoruz. O bizim her zaman buramızda yaşıyor. Her zaman biz onunlayız. O da bizimle olduğuna inanıyorum. Rabbim şehadetini kabul etsin.
O anda ne hissettiğimi anlatamam size.
Kendi ekmeğini yiyip kendi vatanına, milletine silah çeken insan. Ne demeli ki o insan?
Bir yanımız hep eksik.
O gece uyuyorduk hanımla. 12'ye 10 kala Alanya'dan çok sevdiğim bir arkadaşım var. O aradı. Abi dedi, özel harekatta bir olaylar oldu. Kızımızda bir şey var mı dedi. Ben de hayırdır dedim. Ya ne özel harekatta bir olay. Abi dedi, özel harekatı bombalamışlar. Ben tabii şaşırdım.
Ben hemen telefonu açtım. Bize korkacak bir şey olmadığını yani. Dedi ki özel harekette biraz sorun var. Şimdi toplantıya giriyorum. Ben seni 2 dakika sonra arayacağım dedi. Telefonu kapattı. Duyduk özel harekat tekrar bombalandı diye.
Bizler de hanımımla helallaştım. Hanımıma aynen şunu söyledim. Allah korusun, bu namussuzlar bu darbeyi gerçekleştirirse bize yaşama hakkı tanımazlar. Hiç olmazsa gidelim sokaklarda şerefimizle ölelim. Hep birlikte çarşıya gittik ve orada toplandık. Merkezi 13 bin nüfuslu bir ilçemiz. Fakat o gece belki 5-6 bin kişi çarşıda toplandık. Sabaha kadar orada bekledik. Tabii bu arada da çocuğumuzu arıyoruz. Fakat telefonları kapalı. Biz tabii böyle bir şeyin olacağına ihtimal dahi vermiyorduk.
Sabaha kadar nişanlısı da aradı, biz de aradık. Nişanlısı dedi ki bu bizi habersiz bırakmazdı. Hiç aklımın ucuna yaralanacağı veya şehit düşeceği hiç gelmedi. Sabah olunca biraz telaşlandım. Eşime dedim hadi gidelim.
Eşimle beraber Ankara'ya gittik. Yani böyle bir olayın olduğundan da haberimiz yoktu hala. Özel Harekat Daire Başkanlığı'na vardığımızda öğrendik. Yani oraya vardığımızda zaten olayın vahametini öğrendik, anladık.
O dedi ki abi Cennet'in ismi de şehit listesinde deyince o anda tabii ki insan yıkılıyor ama bir taraftan da Allah Teala'ya asi gelmek istemiyor. Nasıl olsa gideceği yer cennet diyorsun. İstiyor çünkü çok istiyor.
İnanın çok zor.
Cennet Komando bale yapmalıydı.
Ben o gün sabah kalktığımdan beri hani içimde bir yangın vardı. Hep teyzemlere dedim ki bugün bir şey olacak. Bir haber gelecek. Annemler 3 gün adli tıpta beklediler ve beni götürmemişler. Çünkü ben kardeşime çok düşkündüm. Geldi. Kardeşimin şehadet haberini aldım. Sonra eniştem tarafından öğrendim ben. Kardeşini getiriyor annenler dedi. Nasıl getiriyor dedim yani. Hani sağ salim olamaz. Yaralıdır. Yaralı mı dedim. Yok dedi, kardeşin geliyor.
Samimi söylüyorum. Benim çocuğum akademiyi bitirip de özel harekata geçeceği zaman yarım saatten fazla yalvardım. En son baba dedi benim şehit olmamı istemiyor musun dedi. Söz bitti. Bir kelime konuşamadım. Yani yavrumuz özel harekata girerken şehit olacağını bilerek girdi. Annesine de aynen şu cevabı verdi. Anne dedi birileri şehit olacak ki bu Türkiye rahat uyuyacak.
Ve her türlü bölücülüğe karşı mücadelemiz, mücadelemiz, son nefes, son nefes, son nefes, son nefes, son damla kana kadardır. Ve son damla kana kadardır. Mücadelemiz, milliyetçi Türkiye.
Bu hainler teröristlere atmadıkları misket bombasını bizim çocuklarımıza attılar. Bizim çocuğumuza, bu vatanın bu evlatlarına bunu nasıl yaptı? Nasıl yapabildi? Ve telsiz konuşmaları basına yansıdı. Yani aferin çekiyor o namussuz. Aferin çekiyor o telsizle konuştuğu komutanı aferin çekiyor. Özel Harekat Daire Başkanlığı'nı vurduğunda ona bildiriyor, o da aferin çekiyor. O pilotun da bir evladı vardır. Eğer ki evladına evlat diyebiliyorsa, onun gözlerinin içine baktığımda o evladının değerini anlayacak. Ama evladını evlat olarak görmüyorsa bundan zaten zerre kadar bir şey anlamaz.
Kanadını kırarlar. Başka bir şey yapamaz.
Gel.